Peki hocam, siz durup dururken neden Türkçülük yapmaya başladınız?
Kim, ben mi durup duruyorum?
Öyle diyorlar.
Ben Türkçülük yapmıyorum ki, Türk'üm. Türk'üm ben yani, ne yapacağım yani? Türklük satılmaz ki, Türksen Türksün, değilsen değilsin. Türklükle çok uğraşılır dışarıda. Yani Osmanlı İmparatorluğu küçük bir kutuda duran bir şey değil. Bir fütuhat var, bir harp var, geniş bir coğrafyada izleri var. Bunun getirdiği böyle bir nefret ve hayranlık ve sevgi ve düşmanlık ilişkileri alt alta gider. Yani öyle insanlar var ki Amerikalı var da Türkiye niye olmasın diyor. Yani adam gramer öğrenmemiş bir kere.
Ama bunu akıl dışı mıdır bu?
Tabii akıl dışı, tabii akıl dışı. Şimdi bunlar bunu çok söylemeden evvel bana yıllarca önce Parlamenterler Birliği'nde bir şey yapıyorum, böyle bir konuşma yapıyorum öğleden sonra. Benim çok saydığım, sevdiğim, yani bilgisine güvendiğim bir milletvekilimiz Amerikalı var ya dedi, Türkiye'de niye olmasın dedi. Tamamıyla iyi niyetle sorulmuş bir şey. Ama işte Türk insanı bu. Yani bilgili, uzmanı bile şey bilmiyor, tarih, coğrafya bilmiyor ne olduğunu. Bu kadar açık. Yani
Peki sizi seyreden bir sürü, yani birçok seyircimiz de bu bildiriden dolayı size kızgın olabilir. Hiç bu hesabı yaptınız mı?
olabilir, beni hiç ilgilendirmiyor. Yani ben kendime Türk demek için ne hükümetten izin alırım ne de o arkadaşlardan izin alırım. Çok açık bir şey. Benim kimliğimi hükümetler tayin edemez. Bu kadar açık. Çok açıktır bu. Hiçbir zaman da ettirmem.